Herkese merhaba, nasılsınız görüşmeyeli? Umarım hepiniz çok iyisinizdir, çok mutlusunuzdur, çok da sağlıklısınızdır. Bugünkü videomuz burun hakkında. Şimdi bununla ilgili bana e, her gün mutlaka bir soru geliyor ve ben artık hepsini yanıtlamaya çalışsam da ki yanıtlıyorum da ama birçoğunuz yine yanlış yapıyorsunuz. E, ve ben artık hani bir video çekeyim ve yanlış yapmayın diye e, burunla ilgili artık sizi bu konuda tamamıyla aydınlatabilmek adına bir video çekmek istedim. Şimdi e, yüz yogasında biz kasları hedef alırız. Yani bizim yüzümüz kaslarla dolu, inanılmaz. Ve biz o zayıflayan, zamanla zayıflayan, kendini yer çekiminin etkisiyle aşağı doğru bırakan, işte yatma biçiminizden tutun, yemeği ne tarafınıza daha çok çiğnediğinize göre, mimiklerinize göre tamamen şekillenen o kasları bir düzene sokma, onları güçlendirme, sıkılaştırma ve bu sayede yüzünüzün daha genç, daha diri bir görüntü almasını yüz yogasıyla sağlıyoruz. Ama şimdi buruna gelirsek, burun ağırlıklı olarak kıkırdak ve kemik yapıdan oluşuyor. Bu sebeple bizim burun bölgesine herhangi bir yüz yogası şeklinde müdahaleyle işte şekilde herhangi bir değişiklik yaratmamız mümkün değil. Neden? Dediğim gibi çünkü burunda çok fazla bir kas grubu yok maalesef arkadaşlar. Kıkırdak ve kemik ağırlıklı olarak burun bunlardan oluşuyor. Ve kıkırdak ve kemiği herhangi bir cerrahi müdahale olmadan da değiştirmemiz bizim mümkün değil. Şimdi sizin yaptığınız hani bir anlığına etki aldığınız videolar var biliyorum. Hani bir anlığına böyle burnunuz birazcık daha kalkık görünebiliyor. İşte e, ne bileyim daha farklı hani görüntüler elde edebiliyorsunuz o videolarda ama e, şimdi o videoların da şöyle bir sakıncası var. Anlık etki yaratır ve burnunuzu daha kötü bir duruma sokabilirsiniz. Neden? Mesela burun ucu kaldırmayla ilgili bir takım egzersizler yaptınız ve o burnunuz kalktı. Ertesi gün ama yine aynı. Siz oradaki bağları zedeleyip o burnun daha çok düşmesine sebep olabilirsiniz. O yüzden ben burunla ilgili herhangi bir egzersiz kesinlikle tavsiye etmiyorum. Hiç doğru bulmuyorum. Burnunuzu daha kötü bir <laughs> duruma sokabilirsiniz. Yani burnunuz kötüdür, daha kötü olur demiyorum ama olduğundan kötü bir pozisyona sokabilirsiniz burnunuzu. Eğer ki burnunuzla ilgili gerçekten rahatsız olduğunuz bir durum söz konusuysa e, burun ameliyatı olup bunu ortadan kaldırabilirsiniz. Veya işte çeşitli dolgularla vesaire ama yüz yogasıyla, çeşitli egzersizlerle bu gerçekten mümkün değil. E, Bunu artık size <laughs> anlatmak istedim. Çünkü siz gidiyorsunuz. Burnum incelsin, burnum kalksın, burnuma bir şeyler olsun. Sevmiyorum burnumu. Nedense Türkler burunlarını hiç sevmiyorlar. E, Halbuki artık herkesin burnu aynı olmuş. Bırakın sizin burnunuz da birazcık düşük olsun. Gerçekten öyle daha güzel duruyor.
Şimdi Gökdeniz seninki öyle değil, öyle güzel duruyor dersin tabii falan <laughs> yaparsınız ama benim de burnum o kadar kalkık bir burun değil ki, yani hokka burunu değilim ben de. Hani düz, düz bir burnum var ama e, tamam düşük değil o kadar ama e, bilmiyorum ya, herkesin burnu artık aynı olmaya başladı. O yüzden ben biraz da kendinizi o şekilde sevmenizi istiyorum. Çünkü bana şöyle geliyor ki bir süre sonra o burunlar moda olacak. Yani hafif düşük, hafif kemikli, kavisli olan burunlar meşhur olacak. Ki biliyorum hepiniz güzellik algısı üzerine <laughs> çeşitli takipler yapıyorsunuz. Mesela birçok mankende de fark ettiyseniz hafif şurada bir kemik var. Genelde Yunanların mıydı? Yunanlarındı galiba. Burunlarında hafif bir kavis olur şurada. Ondan sonra Justin Bieber'ın eşinin de mesela hani öyledir burnu. Hani oradan örnek vereyim. O çok idol ya hani birçok kızın gözünde. Hani oradan gitmeye çalışıyorum. Biraz <laughs> kendini burnunuzu sevmenizi istiyorum. Dediğim gibi burun egzersizleriyle, yani yüz yogasıyla burunda herhangi bir değişiklik yaratmak mümkün değil. O yüzden benden artık bununla ilgili bir video istemeyin. Ama şu var. Bazen nefes alamamak, burun tıkanıklığı yaşamak, işte uyku düzensizliğidir vesairedir. Bu gibi durumlarda burunda ödem oluşabiliyor. Yani burnunuzun buraları şişebiliyor. Böyle şeyler yaşayabiliyorsunuz. Yani yüzümüz nasıl şişiyorsa burnumuz da şişebilir ödemden dolayı. O ödemi dağıtmak için üç tane hareket var. Şimdi size o üç hareketi göstereceğim. Bu üç hareketi uyanır uyanmaz yapabilirsiniz. Öğlen, akşam istediğiniz zaman yapabilirsiniz. Yani bu burnunuzu yoracak bir hareket değil. Tamamen ödemi dağıtmaya yönelik ki o ödem dağıldığında burnunuz tabii ki daha olduğu gibi görünecek. O şişkinlik gittiği için daha ince duracak, <laughs> daha tatlı duracak. Bu egzersizi yapabilirsiniz. Şimdi ilk hareketimiz nasıl biliyor musunuz? İşaret parmaklarınızı kullanıyorsunuz. Şu burun kanadını hemen şurada. Şurası var ya, buradan başlayıp yukarı doğru alnına kadar taşıyorsunuz. Bu ödemi buradan yukarıya taşıyorsunuz. Şu şekilde. Burun kanatlarından başlayıp bastırarak yukarı doğru, alnıma doğru taşıyorum. Bu ödemi dağıtmaya yarayan hareketlerden ilki. Yani bu ne kadar rahatlarsanız o kadar yapabilirsiniz. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Tabii <laughs> cılkını çıkarmayın. <laughs> O kadar da yapmayın. O kadar da yormayın o küçük burunlarınızı. Burada birçok insan girmiştir ama bence öylesiniz bu arada yani. Çok tatlısınız ya hepiniz. Ben çok seviyorum hepinizi. Buradan başlıyoruz. Yukarı doğru taşıyoruz. yirmi beş otuz kez mesela yapsanız ben yeterli olacağını düşünüyorum bu hareketi. İkinci hareket, bu sefer burun ucundan tutup yukarı çekiyorsunuz. Gösterebiliyor muyum? İlki buradan tutup yukarı çekmekti. İkincisi burun ucundan başlayıp şu hizayı takip edip yukarı çekmek. Yalnız Bu hareketi yaparken şu alında herhangi bir kırışıklık oluşmamasına dikkat edin. Mesela ben yaparken az önce şuram şöyle kırıştı. Bu sefer de burada bir kırışıklığa <laughs> sebep olabiliriz. O yüzden ya alnınızı nemlendirin, e, o şekilde yapın ki orada herhangi bir kırışıklık oluşmasın, ya da o hareketi o anda nemlendirme imkanınız yoksa şuraya kadar. Şu burun hemen kaşınızın başla, hani e, kaşınızın olduğu, o burnun ilk başladığı yere kadar yapın, olur mu? Nemlendiremiyorsanız alnınızı hareketi şu kısma kadar, şu kısma kadar uygulayın. İkinci hareketi de aynı şekilde bu kısma kadar uygulayın. Dediğim gibi alnınızı nemlendiremiyorsanız, orada hani böyle yaptığınızda bakın ben nemlendirmediğim için şu an orada bir kırışıklık oldu. Hani onu da yapmak istemeyiz. Ee, bu sebeple buraya kadar yapın. İkinci hareketimiz buydu. Üçüncü harekette de hemen şurada, buradan başlıyoruz. Çektim. Şöyle kenara, kenara çekiyorum. İki parmağınızla da yapabilirsiniz. Sadece işaret parmağıyla, sadece orta parmakla, hangi parmağınızla daha rahat yapabiliyorsanız o parmağınızı kullanabilirsiniz. Burun kanatlarını hemen şuradan başlayıp burun kanatlarından çekip şöyle kenarlara o ödemi şöyle. En son bu hareketi de yaptınız ya, üçüncü hareketimiz de buydu. Şurada kalmasın o ödemler diye. Şöyle, şu bizim yanak hareketimiz var ya. Şuradan başlayıp burun kanatlarını şöyle geriye doğru yüzümüzün en arka kısmına doğru o ödemi de taşıyıp bitirebilirsiniz. Gerçekten bunu yaptığınızda o burnunuzdaki ödem e, bir iki sefer yapsanız zaten dağılacaktır. Ve bu sayede o burnunuzda bazen o şişkinlik görüntüsünden kurtulabilirsiniz. Umarım bu video bilgilendirici ve yeterli olmuştur. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi bir daha öyle egzersizler <laughs> yapmayın çünkü doğru değil, gerçekten doğru değil. O halde bir sonraki videoda görüşmek üzere. O zamana kadar hepiniz çok mutlu kalın, sağlıklı kalın ve hoşça kalın.